Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alamatul hafdi. Cer alametleri. Önceki derslerimizde raf alametlerini işlemiştik. Yani bir kelimenin merfu olmasının alametleri nelerdir onları anlatmıştık. Sonraki dersimizde işte nasb alametlerini anlatmıştık. Bir kelimenin mansup olduğunun alametleri nelerdir onlardan bahsetmiştik. Bütün hepsini bitirdikten sonra şu an ise cer yani haft alametlerine geldik. Bir ismin e, mecrur olduğunun alameti nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Kâleyen musannıf diyor ki وَلِلْخَفْضِ ثَلَاثُ عَلَامَاتٍ. Cer için üç alamet vardır. El kesratu vel ya'u vel fethatu. Kesre, ya ve fethadır. Yani cerrin üç tane alameti var. Kesre, fetha, bir de ya. Bu üç tanesi cer alametidir. Kısa bir şekilde ön özet olaraktan şöyle diyelim. Kesre üç yerde cer alameti oluyor. Müfret munsarif isimlerde, Zeydün, Raculun gibi. Ondan sonra cem'u teksir munsarif isimlerde, ric, e, mesela ricalin, ricalin cem'u teksir. Bir de cem'i müennes-i salimlerde müslimatin. İşte bak bu üç yerde kesre cer alameti oluyor. Müfret munsarif, cem'u teksir munsarif ve cem'i müennes-i salimlerde. Bu üç yerde kesre cer alameti oluyor. Ya ise o da üç yerde cer alameti oluyor. Tesniyelerde, cem'i müzekkeri salimlerde, mesela tesniyede müslimeyni, ondan sonra cem'i müzekkeri salimlerde müslimine, o bir de esma-i hamselerde ebike, ahike, hamike, işte böyle e, esma-i hamselerde onların da ceresi ya iledir. Fethaya gelince fetha sadece bir yerde cer alameti oluyor. O da gayri munsarif isimlerde. O gayri munsarif istersen müfret olsun, ister cem teksir olsun fark etmez. Gayri munsariflerin cerresi fetha iledir. Hepsini tek tek anlatacağız. Yani sen bir, bir kelime gördüğün zaman ve o kelimede bu üç alametten herhangi bir tanesi varsa o kelimenin mecrur olduğunu bilirsin. Ve akulu, ben diyorum ki yumkinuke, senin için mümkündür. En ta'rife, bilmen mümkündür. Bilmen mümkündür. Ennel kelimete. Neyi bilmen? Şunu bilmen. Ennel kelimete, kelimenin mahfudatun, mecrur yani olduğunu bilmen mümkündür.
Kelime ne zaman mecrur olur? İza ne zaman ki vecette bulursan fiha o kelimede vahiden bir tanesini min selâseti eşya'e bu üç şeyden bir tanesini bulduğun zaman o kelimenin mecrur olduğunu bilmen mümkündür. El evvelu bu üç şeyden birincisi el kesratu kesredir. Yani bir kelimede kesre gördüğün zaman o kelimenin mecrur olduğunu bilmen mümkündür. Ve hiye bu kesre el aslu fil hafti cer olarak asıldır. Yani bir kelimenin mecrur olduğunu cer alametlerinde asıl olan kesredir. Ya ve fetha ise onun ile naiptirler, fer'tirler yani. Ve thani el ya'u cer alametinin ikincisi ya'dır. Ve thalithu el fethatu üçüncüsü de fethadır. Ve huma bu ya ve fetha her ikisi fer'ani anil kesreti. Kesrenin fer'idirler. Yani kesrenin alt dalıdırlar. Ve likulli vahidin her bir tanesi min hâzihil eşyâ'is selâseti bu her üçünün her bir tanesi için bu üçünün her birisi, her birisi için mevadi'u bazı yerler var. Yekunu yekunu o kullu vahid her biri oluyor. Fiha o yerlerde oluyor. Yani her birinin kendisine has geldiği yerler var. Mesela kesre üç yerde cer alameti oluyor. Dedik müfret munsarif, cem-i teksir munsarif, bir de cem-i müennes salimlerde üç yerde üç yerde bu cer alameti oluyor. O ve seneskuru zikredeceğiz zalike bu yerleri zikredeceğiz tafsilen ayrıntılı bir şekilde fimayeli gelecek konularda tafsilli ayrıntılı bir şekilde biz bunları zikredeceğiz. Dedik kesre diyeceğiz kesre üç yerde cer alameti oluyor. Müfret munsarif, cem-i teksir munsarif, bir de cem-i müennes salimlerde. <clears throat> Ya e, üç yerde cer alameti oluyor. Tesniyelerde, cem-i müzekkeri salimlerde, bir de esma-i hamselerde cer alameti oluyor. Fetha ise sadece gayrimusarrif isimlerde oluyor. İster müfred munsarif, gayrimusarrif olsun, ister cem teksir gayrimusarrif olsun fark etmez. Şimdi sırayla hepsini tek tek işleyeceğiz. El kesretu ve mevadi'uha. Kesre ve yerleri. Yani kesre nerelerde cer alameti oluyor onlardan bahsedeceğiz. Kale Musannif diyor ki feemmel kesretu kesreye gelince fetekunu o kesre oluyor alameten lil hafti. Haft alameti oluyor. Yani cer alameti oluyor. Yani bir kelimenin mecrur olduğuna alamet oluyor kesre. Fi selaseti mevadi'a. Üç yerde. O üç yerden bedel birincisi fil ismil mufredil munsarifi. Munsarif olan müfret isimde raculin gibi ve cem'i teksiril munsarifi. Munsarif olan cem'i teksirde ricalin gibi, bir de ve cem'il müennesis salimi ve cem'i müennes salimlerde o da müslimatin gibi.
Ekulu, ben diyorum ki lil kesreti, kesre için selasetu mevadi'a, üç yer var. Tekunu, o kesre oluyor fi kulli vahidin, her birisinde, minha, o yerlerden her birinde tekunu tekunu alameten. O kesre alamet oluyor. Ala ennel isme mahfudun. O ismin mecrur olduğuna alamet oluyor. Yani kesre için üç yer var ve bu üç yerde kesre o ismin mecrur olduğuna alamet oluyor. El mevdi'ul evvelu, birincisi el ismul mufredul munsarifu, munsarif olan müfret isim. Müfret munsarif, munsarif isimlerde cer alameti kesredir. Zaten vakad arafte, sen bildin mana kevnihi, mana, şu manayı bildin kevni müfreden. O ismin müfret oluşunun manası nedir? Sen bunu bildin önceki derslerde. Müfretten kastımız ne olduğunu bildin. Müfrettir yani tesniye değildir, cem' değildir ve esma-i hamselerden değildir. Bunun anlamını öğrenmiştin. Ve ma'na kevnihi munsarifen, e, bu mana, bu mübteda, ha, kevni munsarifen enne, bu enne isim haberi beraber artık buna haber oluyor. Ve ma'na kevnihi munsarifen, munsarif oluşunun anlamı şudur. Enne sarfe, sarf yelhaku ahirehu, o kelimenin sonuna bitişir. Ahirehu ahirel ismi. O müfret ismin sonuna sarf bitişir. Munsarif demek sarf bitişen, sonuna sarf gelebilen. Sarf nedir peki? Diyor ve sarfu, sarf şudur. Huve tenvinu, tenvin demektir. Nahu sa'aytu ila Muhammedin. Bak burada Muhammed harfi cer ona dahil olmuş. Harfi cer sayesinde bak mecrur olmuştur. Mecrur olduğunun alameti de bu kesredir. Müfret munsarif bir isimdir Muhammed. Ve nahu raditu an Aliyin. Bu Aliyin de harfi cer an ona dahil olmuş ve bu şekilde mecrur olmuştur. Mecrur olduğunun alameti de bu kesredir. Çünkü müfret munsarif isimdir. Ve nahu istefettu min muaşereti Halidin. Bu Halid burada mecrurdur. Çünkü muaşeret için mudafleydir. Muaşeret mudaftır. Bu Halid mudafleydir. Ve mecrur olduğunun alameti de bu kesredir. Ve nahu a'cebeni huluku Bekrin. Bu Bekrin mudafleydir ve mecrurdur. Mecrur olduğunun alameti de bu kesredir. Yani demek ki Muhammed ve Ali harfi cer vasıtasıyla mecrur olmuşlar. O cer alameti de kesredir. Ama Halid ve Bekir ise bunlar da idafe yoluyla mecrur olmuşlar. Cer alameti de kesredir. Bak diyor fekullun min Muhammedin ve Aliyin. Muhammed ve Ali bunlardan her biri, bak Muhammed ve Ali bunlardan her biri mahfudun, her biri mecrurdur. Çünkü liduhuli harfil hafti aleyh, harfi cer dahil olmuş. Ve alametu haftihi, ve mecrur olduğunun alameti ise El kesretu zahiretu, zahiri kesredir. Ve kullun min Halidin ve Bekir'in, Halid ve Bekir ise bunlar idafe yolla mecrur olduğunu söylemiştik. Halid ve Bekir her biri mahfudun mecrurdur. Li idafeti ma kablehu ileyhi. Onların makablisi onlara idafe edildiği için mecrur olmuşlar. Yani kendileri mudafley olduğu için mecrurdurlar. Ve alametu hafdihi, ve bunlar mecrur olduğunun alameti ise el kesretu zahiratu, zahir kesret Halidin, Bekir'in eydan, nasıl ki Muhammed ve Ali'de onlarda cer alameti kesreydi, zahiri bir kesreydi. Bu Halid ve Bekir'de de cer alameti zahiri kesredir. Ve Muhammedun ve hulasa demek ki ve Muhammedun ve Aliyun ve Halidun ve Bekirun, bunların her biri, bunlar hepsi esmaun mufradatun. Bunlar hepsi müfret isimdirler. Ve hiye munsarifetun, ve munsarıftırlar. Niye munsarıftırlar? Çünkü liluhuki tenvini leha. Çünkü tenvin leha bu esmalara bitişiyor yani. Luhuk bitiştiği için tenvin bu isimlere bitiştiği için bunlar munsariftir. Demek ki munsarif isim ne demek? Tenvin alabilen isimlerdir. Gayri munsarif isim ne demek? Tenvin almayan isimlerdir. Cer alameti üç tane de dedik. Kesre, ya, e, bir de e, fethadır. Kesre dedik ki üç yerde cer alameti oluyor. Birincisi müfret munsarifte vel mevdi'u thani ikincisi. Yani kesrenin cer alameti olduğu ikinci yer cem'u teksiril munsarifu. Yani munsarif olan cem'u teksir. Munsarif anlattık. Munsarif ne demekti? Munsarif tenvin alabilen. Vakat arafte, sen bildin mimma sebaka, geçen derslerden sen bildin mana cem'i teksir. Cem'i teksirin manasının ne olduğunu bildin. Cem'i teksir demiştik ki e, ikiden fazlaya delalet edip ve müfret sigası cem edilirken kırılan, yani vav'nun, ya'nun, elifta dışında kalan bütün cem'ler cem teksir demiştik. Ve arafte, bir de sen şunu da bildin. Fil mevdu'il evveli, hemen bu ikinci mevdu'dan bir önceki mevdu, yani müfret munsarif konusunda huna, yani bu konuda, hani bu kesenin cer alameti olduğu yerde. Bu birinci mevdu'da sen burada bildin, neyi bildin? Munsarif manası ne olduğunu bildin. Bak burada söylemiştik. Bak sen bildin fil mevdu'l evveli, gösterdim ya, bu birinci mevdu'da yerde bildin. Huna, yani bu kesrenin cer alameti olduğu bu konuda sen bildin mana kevnihi munsarifen. Munsariflik, munsarif olması gerekir. Bunun manası nedir? Munsarif manası nedir? Sen bunu bildin. Ve zalike, bunun manası şudur. Enne sarfe, munsarif demek yani sarf, yani tenvin, yelhaku bitişir. Ahirehu, o ismin sonuna tenvin bitişiyor. İşte buna munsarif diyoruz. Sen bu anlamı bildin yani. Munsarifin bu anlama geldiğini birinci mevduda öğrendin.
Nahu marartu bi ricalin kiramin. Bak rical cem'u teksirdir ve munsarıftır. Bak ceresi harf cer dahil için ceresi keseyledir. Kiramin de aynı şekilde. Bu da sıfat olduğu için e, cer almıştır, mecrur olmuştur ve bunun ceresi yine keseyledir. Cem'u teksir munsarıftır. Ve nahu raditu an ashabin lena şuc'anin. Cesur arkadaşlarımızdan razı, razıyım. Bak ashabin harf cer an dahil olmuş, mecrur olmuş ve cer alameti de mecrur olduğunun alameti de bu kesredir. Süc'an, şüc'anin bu da cem-i teksir munsarıftır. Bu da mecrurdur ama bu sıfat olduğu için, tabi olduğu için. Yani demek ki ricalin bir de ashabin bunlar harfi cer kendilerine dahil olduğu için mecrur olmuşlar ve cer alameti de zahiri kesredir. Ama kiramin, şüc'anin bu ikisi ise bunlar da mecrurdurlar. Ama bunlar mecrur olması sıfat olmalarından ötürüdür. Sıfat oldukları için mecrur olmuşlar. Çünkü sıfat mevsufuna tabidir. Bunlar da mevsufuna tabi oldukları için mevsufları mecrur, bunlar da mecrur oluyorlar. Ve bunların mecrur olduğunun alameti de zahiri kesredir. Bak söylüyor. فَكُلٌّ مِنْ رِجَالٍ وَأَصْحَابٍ. Bu rical ve buradaki ashab her biri mahfudun, her biri mecrurdur. لِدُخُولِ harfil khafti aleyh. Niye mecrurdur? Çünkü harfi cer dahil olmuş ona. Mesela burada ricale harfi cer b dahil olmuş. Ashab e, burada ise harfi cer an dahil olmuştur. Ve alametu khafdihi ve bunların her birinin mecrur olduğunun alameti ise el kesretu zahiretu, zahirde bu açık görünen bu kesredir. Ama bu şüc'anin, bu kiram bunlara gelince ve kullun min kiramin ve şüc'anin, kiram ve şüc'an bunlardan her biri de mahfudun, bunlar da mecrurdurlar. Ama bunlar harfi cer dahil olduğu için değil. Bunlar niye mecrurdur? Li'ennehu, çünkü bunların her biri na'tun sıfattırlar. Lil mahfudi, o mecrur olan sıfatlar. Mesela kiramin ricaline sıfat olduğu için bu kiramin mecrur olmuş. Şüc'anin ashabine sıfat olduğu için mecrur olmuştur yani ha. Ve alametu hafdihi ve mecrur olduğunun alameti ise el kesretu zahiratu, zahirde görünen bu kesredir yani. Eydan aynı şekilde nasıl ki rical ve ashabta bunların cer alameti zahiri kesreydi, bunların sıfatı olan kiram ve şüc'an bunlar da cer alameti kesredir. Ve ricalun ve ashabun ve kiramun ve şüc'anun, yani bu ricalun, kiram, ashab, şüc'an bunların her hepsi cumu'u teksirin, hepsi cem'u teksirdirler. O vehiye ve bunlar hepsi de munsarifatun, munsarıftırlar. Munsarıftırlar yani tenvin alıyorlar, o anlamdadır. Niye munsarıftırlar? Lilhuqi tenvini leha, leha bu, bu bütün bu kelimelere bunlara luhuk bitiştiği için, yani eklendiği için tenvin bunlara bitiştiği için bunlar munsarıftırlar. Zaten munsarif demek tenvin sonunda bulunan kelimeler demektir.
Vel mevdi'u thalithu, üçüncü yer. Yani kesrenin cer alameti olduğu üçüncü yer cem'ül müennesis salimu. Cem'ü müennesi salimdir. Ve kad arafte, sen bildin, mimma sebeka, geçen derslerden sen bildin mana cem'il müennesi salimi. Cem'ü müennes salimin manasının ne olduğunu bildin. Yani e, ikiden fazla delalet edip sonunda elifta zayde bulunan elif, e, zayde olarak gelen elifta bulunuyorsa o cem-i müennes salimdir. Bunu önceki derslerden bildin. Ve zâlike, bu cem-i müennes salimin örneği ise nahu şunun gibi nazartu ila feteyatin mueddebatin. Mesela burada feteyatin cem-i müennes salimdir. Ona harf-i cer ila dahil olduğu için bak mecrur olmuştur. Ve cer alameti de zahiri kesredir. Mueddebatin ise feteyatine sıfat olduğu için sıfat da mevsufuna tabidir ya. E mevsuf mecrurdur. O yüzden bu da mecrur olmuştur. Ve bunun cerresi, cer alameti de zahiri kesredir. Ve nahu, başka bir örnek, raditu an müslimatin kanitatin. İşte bak müslimatin harfi cer an kendisine dahil olduğu için mecrur olmuştur. Kanitatin ise ona sıfat olduğu için mecrurdur. Ve cer alameti de her ikisinde zahiri kesredir. Fekullun min feteyatin ve müslimatin. Bu feteyat ve buradaki müslimat her biri mahfudun, mecrurdurlar. Niye? Liduhuli harfil hafdi aleyhi, liduhuli harfil cerri aleyhi. Çünkü kendilerine harfi cer dahil olmuş. Feteyatın kelimesine harfi cer ila dahil olmuş. Müslimatin kelimesine ise harfi cer an dahil olmuştur. Harfi cer sayesinde bunlar da mecrurdur. Ve alametu hafdihi, bunların her birinin mecrur olduğunun alameti ise el kesretu zahiratu, zahirde görünen bu kesredir. Ve kullun min müeddebatin ve kanitatin, buradaki müeddebatin ve buradaki kanitatin, bunlardan her biri ise mahfudun. Bunlar da mecrurdurlar. Peki bunlar niye mecrurdur? لِأَنَّهُ, çünkü yani her biri, o kullu vahidin, her biri tabi'un lil mahfudi. Çünkü onlar da mecrur olana tabidirler. Bunlar mecrur olan bir kelime tabi oldukları için, yani sıfat oldukları için kendileri de mecrur olmuştur. Ve alametu hafdihi, ve bunların mecrur olmasının alameti de el kesretu zahiratu eydan, yine zahiri bir kesredir. Eydan nasıl ki bu feteyatin bir de müslümatin bunların cer alameti nasıl zahiri kesreydi, bu müeddebatin bir de kanitatin bunların da cer alameti yine aynı şekilde zahiri bir kesredir. Ha ve kullun min feteyatin ve müslimatin ve mueddebatin ve kanitatin, bunlar bütün hepsi, her biri, bunların her biri cem'u müennesin salimun. Her biri cem'u müennesi salimdir. Çünkü sonunda zaide elif ta bulunmuş.
Konumuz bitti. Cer alametleri bütün hepsi bunlardı. Şimdi konu bitirdikten sonra konunun pekişip pekişmediğini anlamak için birkaç soru soracağız. Es'iletün sorular. Birinci sorumuz. Ma hiyel mevadi'u lleti tedullul kesratu fiha ala khaftil ismi. Kesrenin o ismin mecrur olduğuna delalet ettiği yerler neresidir? Yani kesre nerelerde cer alametleri oluyor? Söylemiştik üç yerde. Yani kesre cer alameti olduğu yerler üç tanedir. Müfret munsarif, cem teksir munsarif ve cem müennes salim. Bunları anlatmıştık. İkinci sorumuz. Ma ma'na kevnil ismi müfreden? İsmin müfret ol, munsarif olmasının manası nedir? Müfreden munsarifen. Müfred munsarif olmasının anlamı nedir? Müfred olduğunu anlatmıştık. Yani tesniye, cem ve esma-i hamse değildir. Munsarif da demek yani tenvin alabiliyor demektir. Onu anlatmıştık. Üçüncü sorumuz. Ma ma'na kevnihi cem'a teksir munsarifen? Cem teksir munsarif nedir? Manası nedir? Bunu anlatmıştık. Cem teksir cem, müfred cem yapılırken o siga kırılmış ve yani daha doğrusu vav, nun, ya, nun, eliflerle cem edilmeyen cemlere cem teksir diyoruz. O munsarif yani tenvin alabilen. Dördüncü sorumuz. Methil örnek ver. Lil ismil müfredil munsarifil mecruri. Mecrur olan müfred munsarif isme örnek ver. Bi erbaati emsiletin. Dört tane örnek ver. Ve kezalik aynı işte li cem'i teksir munsarif mecrur. Cem teksir mecrur munsarifin cem teksir de e, örnek ver bak. Müfred mecrura bak, müfred mecrura bak. Bir tane örnek burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Dört tane etti. Zaten kendisi dört tane vermiş. Cem teksir munsarif bak. Mesela bir tane burada, bir tane burada, ondan sonra bir tane burada, bir tane burada bak. Dört tane vermiş. Zaten kendisi dört tane örneği vermiş. O dört tane istiyor yani. Ya. Beşinci sorumuz. Methil örnek ver. Li cem'il müennesi salimil mecruri bi misaleyn. Cem-i müennesi salim mecrur olan cem-i salime iki örnek ver. E zaten onu da vermişti bak. Mecrur olan cem-i salim. Feteyatin mueddebatin, müslimatin kanitatin. Dört tane zaten kendisi vermiş. Böylelikle e, kesrenin cer alameti olduğu bütün yerleri işlemiş olduk. Cer alametlerinden bir tanesi de ya'dır. Ya nerelerde cer alameti oluyor? Onu da inşallah bir dahaki dersimizde öğrenmiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.